Evet arkadaşlar, Minecraft Survival'a hoş geldiniz. Bugün sadece odun kıracağım ve taş kazmalarla, taş kürekle başlayacağım. Ve odun kazacağım bundan sonra. Ve evimizi maalesef taştan yapacağım. Şimdilik madende kalacağız. Diğer günler böyle bir maden çıksın diye. İlk gün madende kalacağım. Çok iyi bir yerde doğdum. Aman. İyi bir yerde doğdum yani, güzel bir yer. Burada şeyde köy çıkamaz ama iyi bir şey. Sonra burayı terk ederim belki. Hemen pardon, hemen şuradan şeyimizi yapalım. Hemen bir tane yapalım. Yeterli. Hemen çubuğumuzu yapalım. 2 tane, 3 tane yapalım. Zaten madene gireceğiz hemen buradan. Kazmamızı taştan yaparız. O kadar da salak değiliz. Direkt giriyorum. Direkt. Çünkü tabii arkadaşlar şurada değiştireceğim ya. Bak şu an hiç yemiyor. Birazcık odun kazmam lazımdı. Oğlum meşalesiz şeye mi gidilir? Başta bir fırın yapacağız. Ben ne yapayım arkadaşlar? Ben salak mı? Bana bakın. Meşale yapacağım bayağı. O yüzden bana 2 tane odun lazım çabuk. Çabuk hadi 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 hadi. Hadi. Bir tane yapayım. Belki çok lazım değil de bir lazım olur. Tahtamızı böyle şeyimizi de yapalım. Hemen odunumuzu kazmaya başlayalım. İlk yaptığımda ölmüştüm. Dedim, tek birinci denemeyiz. Şu an ikinci denemedeyim. Ve bana taş lazım. Bak yavaş yavaş kararıyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu oyunda meşale çok önemli. Meşale niye önemli derseniz. Işık veriyor, evinize böyle renk katıyor. Ne güzel oluyor. Evinize böyle bir renk katıyor. Güzel oluyor yani. Şimdi ben bunu neyle yakacağım? Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bunu söylesene bana. Tabii ki fırın yapacağız. Şuraya da koydum mu fırınımız tamam. Elde var kaldı bir. Tamam, şimdi burada fırınımızı koyuyoruz. Odunlarımızı yakıyoruz. Odunla odun yakıyor. Şok. Biraz da odun lazım bize.
Biraz daha lazım çünkü 4 tane geliyor. 12 tane zor yaparız. Eminim. Hemen biraz daha odun kazalım. Buralarda biraz da şeye gidecek. Şimdi buradan biraz da şeye gidecek tabi. Böyle biraz da yakıta gidecek. Şimdi bunlar yakarsa alırsın bunu. Koyduktan sonra zaten 10 tane yeşil geliyor. Ondan bir tane de olsa yakıyorsun. Bir tane de olsa yakabiliyorsun o ateşle. Hemen odunlarımızı kömürlüğe atalım. Biraz daha odunumuzu. 5 tane 5 tane. Birazcık da şey vermemiz lazım. Bir 20. Bir tane de oluyor lan. Arkadaşlar bir şey gördüyseniz yazın ama bu arada 50 abone, 50 like, eğer bu videoya 50 görüntüleme gelmezse, pardon 50 görüntüleme gelmezse artık yeter diyorum. Artık videolarım izlenmiyorsa artık uzun video atmayacağım. Bu seride hiç devam etmez. Ben karışmayayım. Siz beni bilirsiniz İnşallah. İllallah illallah. Ben sizin için ne yapıyorum? Biliyor musunuz? Video yapıyorum. Editlemek için 10 saat verdim. Bu bir tane kısa video çekmiştim. Onun için 10 saat rahat verdim. Sizin için ben bu yani Minecraft'ı erteledim. Taş ve eşyalara geçeceğiz. İlk başta meşalemizi koyalım. Ne olur ne olmaz. Hemen kapatalım. Okey. Şimdi madenlerin derinliklerine iniyoruz. Şimdi taş yaptıktan sonra taş kazma, taş balta onları yapacağım. Bir dakika, biraz taş kaldıktan sonra hemen biraz taş kazdıktan sonra hemen şuraya bir delik açalım. Oraya da eşya masamızı koyalım. Çubukla taş kazma, taş balta, taş. Hep şey taş. Hemen durun arkadaşlar, envanter düzenlemesi yapacağım. Şimdi kılıcı öne, baltayı ortaya, kazmayı en sona. Bir de yanına böyle meşaleyi koyuyorsun. Oldu. Bir dakika arkadaşlar. Bir sorun oldu.
Hemen şimdi geldim arkadaşlar. Hemen başlıyoruz taş kazmaya. Madenciyiz şu an. Hemen kazalım. Ben Minecraft'la ilgili yapmaya çalışıyorum. Ya arkadaşlar bunlar niye çıkıyor bunlar? Bunlar bak ben bunları almayacağım diye bir sürü belki orada demir çıkacaktı. Granit var. Granit boşuna kazılıyor arkadaşlar, hiçbir şey yapılmıyor bunlarla. Bunlarla bakır bulduk. Bak vallahi bakır bulduk. Kazalım bakırı. Bakır neye yarıyor arkadaşlar söyleseniz.
Poyraz az uzanacağım ben, tamam mı?
Ham demir.
Duydun mu?
Tamam. Ham demir. Kazalım arkadaşlar ham demiri.
Saat 4.30 gibi de uyandır.
4.30 ya.
16.30 tamam mı?
16.30 tamam.
Unutma.
16.30 tamam. Oyun oynayacağım.
Tamam, oyna sessizce, bağırma.
Hemen arkadaşlar buraya da bir meşale yakalım. Ya harbiden bir demir çıksa ne mutlu olurum biliyor musunuz? Bu tabakada bir demir çıksın. Bakırla ne yapıyor? Ben bir yukarı çıkacağım, bakacağım şimdi. Hemen bir yukarı çıkayım bakayım ya. Buna ne yapılıyor amına? Ham demiri ilk başta eritiyor muyuz? Eritiyor muyuz? Ham demiri ilk başta eritiyoruz herhalde. Herhalde eritiyoruz ilk başta ham demiri. Bakır külçesi oluşuyor, anladım. Bir boka yaramıyor yani. Anlayacağınız. Oğlum eski Minecraft bunun 10 kat daha iyi ya. Resmen. Yani benim oyun ama eski sürümünü oynatıyordu yani, güzel de baya. Vallahi Minecraft'ta paralı alan var ya. Gitsin resmen oynasın kardeşim. Minecraft paralı. Bu kadar paraya değmez ya. Oğlum amına kodum graniti. Senin ben aklıma arkadaşlar ben küfürleri direkt sileceğim. Ben küfürleri sesini direkt sıfır yapacağım. Oradan artık yani şimdi küfürlerin sesini sıfır yapacağım. Yani küfür edersem artık sıfır ses olacak. Tamam. Amına kodum granitleri. Ananızı sikeyim ben. Oğlum amına kodum meşalesi. Ananı sikeyim ben. Bu çocuğu.
Lan amanı siktimin oyuncusu. Düzgün oyna şu oyunu. Minecraft'ı paralı olan varsa ne oluyor amına koyayım? Arkadaşlar size sesler tanıdık geliyor mu? Bir anda korkuyorum lan. Arkadaşlar tüylerim diken diken oldu. O ne sesti lan? Duydunuz mu? Arkadaşlar ben burada videoyu keserim. 3. Hoşçakalın arkadaşlar, bay bay. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.